Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Need for Speed Heat'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde ne yapıyoruz? Hikaye anlamında gitmiyoruz. Bu bölümümüzde modifiye edelim. Golf aracı aldım. Hani bir değişik bir araç olsun diye golf aracı aldım. Bunu modifiye edelim bakalım. Nasıl bir şey çıkacak? Nasıl bir canavar ortaya çıkacak? Onu göreceğiz. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz şimdi? Golf aracımızı modifiye edeceğiz. Yani motor anlamında bir şey yapmayacağım. Sadece dış kaplamaları, dışa ağırlıklı bir modifiye edeceğim. Onu göreceğiz. Bakalım hemen nasıl bir şey ortaya çıkacak, nasıl bir canavar ortaya çıkacak görelim. Şöyle vücut kısmına girişelim hemen. Hemen kardeşim şu oraya bakalım. Abi orijinal iyi ama şöyle yapsın daha güzel olur. Ön kısımlarında ooo baba ne diyorsun ya baba, at baba bunu. Ver abi. Bunlar çok çirkin oldu. Şu güzeldir. Tamam. Ya şunları atmayı sevmiyorum, kanatları. Hiç güzel durmuyor. Ne diyorsun ya? Orijinal. Şu iyidir. Hemen geç abi yan tarafa. Ya aynı orijinal kalsın bence. Daha güzel, daha tatlı duruyor bu araca. Daha sportif duruyor. Buradan etek kısmına geçelim. Bas abi eteği. Oo, ne diyorsun lan? Güzel. Arka. Yani arkadaşlar biraz kötü oldu ya. Bu olmaz. Şu iyidir. Bir tık. Bir tık iyidir. Güzel. Stoplarına bakalım. Oy, zindan paket. At abi at. Golf aracı böyle olur oğlum. Golfün stopları böyle olması lazım. Şimdi şuradan spoiler kısmına bakacağım. Abi çok da çirkin spoiler var. Bu ne ya? Orijinal daha güzel duruyor. Abi gözünü seveyim, şu ne ya? Ya şu ne ya? Şuna bakamıyoruz dışarıdan. Ha, güzel mi duruyor lan? Ya bu orijinali zaten. <laughs> Güzel mi duruyor diyorum. Bence orijinali kalsın ya. Orijinali iyidir. Ne yapıyorsun? Ses sistemi mi atıyorsun? Ses sistemine gerek yok. Şimdi şuradan şunu atalım. Alt difüzörde bir şey var mı? Plakayı değiştirmeye gerek yok. Allah'ını seversen şu nedir? Ne işe yarıyor ya? Neyse, şu bir tık daha güzel. Bu arabayı basınca nasıl olacak merak ediyorum. Çok da fazla bir şeysi zaten yapılmıyor araca. Bu kadar bir aksesuar yapılabiliyor. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen arabayı zindan yapacağım bebe. Bebe. Böyle güzel. Şimdi jant kısmına gel.
Bu ne lan? <laughs> Daldır lastikleri geç. Ay. Ay abi ben siyah jant hastasıyım ya. Ama bakalım güzel jantlar vardır tabii ki. Abi şöyle güzel bir golfümüze yakışacak bir jant verin bize ya. Hani bu ne bize? Çok kötü. Ya absürt bir şey mi taksak? <laughs> Onu mu düşünüyorum şu an? Abi kesinlikle bu. Bunu alıyoruz baba. Al abi. Ne bu? 2000 TL. Dur dur dur. Tamam. Abi kesinlikle bunun rengini değiştirebiliriz. Az şunu önüne de atayım hemen aynı şekilde. At abi. Dur dur dur. Değişikliği görmezden gel baba. Sana bir şey söyleyeyim. Şurada güzel durdu ha. Şu jantı gördüğüm zaman aklıma şey geliyor. Golf'te de polo araçları geliyor. Polo araçlarda genelde daha çok şu modifiye yapan insanlar şundan atıyor. Dur bakayım dur. Abi de şu da vardı aynı. Birkaç arabada görmüştüm gerçek hayatta. Güzel duruyor ama aslında. Abi bizim jantın ismi neydi ya? İsmini de almadık. Hı. Şu değil mi? Yanlış jant çekmiyor değil mi? Tamam bu. Şimdi hemen boyutunu en yüksek yap. Abi. Bu değil. <clears throat> Pardon arkadaşlar yanlış girdim. Abi yok mu adam akıllı bir renk? Oğlum full boyayamıyoruz mu jantı biz? Neyse. Buraya gelsek. Şöyle bir şey yapalım. Aa tümüne mi uygula diyordu? Ne yapıyordu lan? Tamam. Bakalım şimdi dıştan. Sana bir şey söyleyeyim. İstediğim golf aracı olmaya başladı. Jant da çok güzel. Oo abi. Ne yapalım kardeşim? Gerçek hayatta alamıyoruz. Çok pahalı. Ne yapalım? Oyunlarda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Biz de zevkimizi oyunlarda atmaya çalışıyoruz. Şöyle bir şey yapalım hemen. Şimdi kamber mamber ayağına bakalım. Abi yerle bir. Tabii ki yerle bir kardeşim. Bu ne ya? Bak bak bak. Tamam. Kamber atmayacağım. Arka kısmı bir tık atabilirsin. Şöyle iyi. Egzoz kısmına bakalım.
Şöyle iyi. Bence şöyle çok daha tatlı duruyor sesi. Şimdi şuradan kaplama kısmına bakalım. Topluluğun yaptığı kaplamalara bakalım. Golf araçları nasıl bir... Ne diyorsun ya? Bir gözüme çarptı. Abi cuk mu oturur ya? Abi ne diyorsun ya? Abi aklımıza kalsın, şu çok güzel oturdu ya. Oo. Bu nedir abi? Çok güzel duruyor. Neyse. Şimdi şöyle siyah matlar var. Matlara bakalım. Abi ben hepsine aşık oluyorum ya. Bu ne güzellik. Uy. Bu bir tık daha açığı. Kırmızı nasıl duruyor? Oo. Bence kırmızı Scirocco'da daha güzel duruyor. Golf değil bence. Scirocco'da daha güzel duruyor. Şu da güzel. Şerit merit atmış. Absürt bir renk var. Şuna bakalım. Yok. Yok abi. Şu iki renk var. Bir tane bakalım. Hani bu da bir nebze iyi gibi duruyor. Şuradan bakalım. Ha, şu nasıl? Yok. Beğenmedim. Bir şuna bakacağım. Mustang mi oğlum bu? Yok. Bu çok kötü. Aa şu çok değişik la. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu fıstık yeşili ne güzel duruyor lan. Ya bu araba her şey oluyor kardeşim ya. Abi hepsine aklım gidiyor ya. Hepsini bir anda <laughs> yapamıyoruz değil mi? Dur bakayım şuna bakacağım. Yok. Diğer yeşil daha güzel durdu. Şuna bakalım. Bak bu da nanay. Geç bunu. Abi şu ne? Aklıma bir şey geldi ama neyse demeyelim şimdi bunu videoda. <clears throat> Ne var abi? Ne verebileceksin bize abi? Şuna bakacağım. Ya abi fıstık yeşili de çok hoşuma gitti ya. Çok güzel kaplamalar yapmışlar. Arkadaşların ellerine sağlık.
İsimleri de yazıyor zaten. Abi ben şunu yapmayı düşünüyorum ya. Güzel durmuyor ama bu da çok sade oldu gibi ya. Abi ne yapalım biliyor musun? Şu renk daha güzel duruyor. Bence bunu yapalım. Yap abi, yaptık. Arkadaşlar bunu yaptık. Artık beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilmiyorum. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Vücut kısmını hepsini yaptık. Kamberimizi attık. Boyamızı yaptık. Egzozumuzu yaptık. Motordan bir şey yapabiliriz. Paramız var. Tamam abi. Şeyden bakalım. Turbo bakalım. Hemen NOS bakalım. At abi. At bunu. Çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Para harcayalım. Önemli değil. Para kazanırız. Paradan yana sıkıntı yok. Bunu at. Sadece buna bakacağım nasıl duracak. Ne var burada? Şu stok kaldı. Şuna bir şey yapalım. <laughs> Tamam, parayı yedik zaten. Parayı yedik. Parayı yedik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Canavarı bir dışarı çıkartalım bakalım. Ya abi sen ne kadar güzel oldun ya.
Yo, we got Mercer. Or the cars, at least. Come meet us and I'll fill you in.
Bakar mısınız arkadaşlar şu araca ya? Abi çok tatlı duruyor. Biraz sağdan sola önden bakalım. Ya bu yazı git la. Şöyle bir yol alalım şunu. Çok güzel duruyor. Çok güzel duruyor. Abi biraz yavaş. Biz bunu sadece modifiye olsun diye yaptık.
Hey, everything okay back at the ranch?
Yeah, I'm kind of enjoying the peace, you know?
Ama iyi gidiyor yine.
Come on, what's up?
I just got to thinking, do you think I'm too tough on Anna? It's like sometimes she just makes trouble for the hell of it, but other times she's <sighs> right.
Oo.
Somebody needs to make trouble.
You're scared for her. I get it.
Güzel arkadaşlar, ne diyorsunuz? Nasıl oldu?
I feel like sometimes I just push her away with all my anger, you know?
I think she knows how you feel. She's not so dumb.
Well, that, she's not.
You guys are in a good place. I wish I had family looking out for me the way you do.
Hey, we all look out for each other.
Abi bunlar iki ay anlamda konuşuyor herhalde. O çok fazla şey yapmıyorum, okumuyorum, dinlemiyorum.
You included.
Thanks, man.
Well, guess I should go tune this Porsche.
Böyle bir drift atalım. Önden çekiş değil mi o?
Sitting here cold for a long time.
Evet.
I'll see you when I get back.
Önden çekişle.
Later.
Uf. Turbo sesine bakar mısın? Bas abi bas. Bakmayın önden çekişli olduğuma. Ben de drift atarım dedi. <laughs> Önden çekişli araçlar <laughs> genelde geri geri drift atar. Lastik yakar. Ama yine iş görüyor ya. Çok da kötü olmadı bence. Hop. Aracı şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, bu bölümde golf aracımızı yaptık. Bence güzel oldu. İstediğiniz başka araçlar varsa bunları da yorumlara belirtebilirsiniz. Ben kafama göre bir golf aracı yaptım. Hani her zaman böyle Amerikan ya da Japon aracı yapalım demedim. Biraz da şöyle bir Avrupa'yı bir araç yapalım dedim. Bakalım nasıl oldu. İnşallah video sizin hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki Need for Speed Heat bölümünde.